Tekrar merhaba arkadaşlar. En son çimen modellerimizi deforme ediyorduk. Şimdi biraz daha deforme etmemiz gerekecek. <clears throat> Şöyle ki kopyaladığım yeni modelleri farklı eksenlerde biraz daha oynayacağım. Rotation ve move hareketlerime devam edeceğim. Bunlar bir önceki ders kadar uzun sürmeyecek. Daha estetik bir görünüm elde etmek için biraz daha bunları oynamam gerekiyor. Şöyle şuradaki kısmı şu arka taraftan bakalım birazcık. Seçip vertex'in bir tanesini yakalayıp diğer yönde move ediyorum. Aynı şekilde şu kısmı top'tan bakarak biraz daha rotate etmeye çalıştım arkadaşlar. Birazcık şununla şuradaki çimen kısmıyla ilgilenelim. Gene mouse'umun orta yuvarlağıyla ekranda çıkan daireyi büyütüp küçülterek move ve rotation hareketlerini tekrarlıyorum. <clears throat> Farklı eksenlerde bu hareketleri yapmakta fayda var. Tekrar rotation uyguluyorum. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sahneye bir tane plane oluşturuyorum.
Bu plane, bu bitkilerin yerleştiği zemin olacak. Bu bitkileri ilk önce çimenleri daha doğrusu seçip M'ye basıp, pardon, şöyle yapalım. Sağ tuşla şuraya New Collection ekleyelim. Çevre 1 olarak geldi. Grass set diyelim buna. Buradaki çimenleri buraya taşıyorum. Şimdi sahneye eklediğim plane edit moda gelip sağ tuşta birkaç kere subdivision uygulayacağım. Yeterli gibi. Hatta şöyle yapalım. Ctrl Z yapalım. Sağ tuş subdivide şu şekilde uygulayalım. Bir daha uyguladım. Vertexlerin sayısı gördüğünüz gibi bayağı arttı. Bunu yapmamızın sebebi Ctrl Tab tuşuna basarak Weight Painting uygulayacağız. Şöyle bana zeminimi mavi bir şekilde gösteriyor. Şuradaki araç çubuğumdan buradaki sertlik değerini ve radyusu, yani şuradaki F'ye basarak da yapabilirim. Kırmızı alanı değiştirebiliyorum. Şimdi sıfıra çektim. Fırçamı büyüttüm. Komple ilk haline geri getirdim. Sertlik değerimi 1'e çektim arkadaşlar. Ortaya bir kere tıkladım. Alt Tab tuşuna gelip obje moda geri geçiyorum. Şimdi buraya bu plane objeme particle effect uygulayacağım. Şurada particle properties'e gelip penceredeki artı tuşuna tıkladım. Burada hair kısmına gelirsem bu şekilde uzantılar verdiğini göreceksiniz. Biz bu uzantıları ayarları değiştirerek modellediğimiz çim modelleri haline getireceğiz. İlk önce buradan gelişmiş seçenekleri tıklıyorum.
Burada emission değeri altında kaç adet olması gerekiyor istiyorsunuz. O var. Şimdilik şöyle sistemi zorlamadan bir değer verelim. Öteki ayarlara geçmeyeceğim. Şimdi benim buradaki bu uzantıları çimen olarak render'da görebilmek için alttaki ayar kısımlarından render ayarına geliyorum. Burada patch kısmını collision yapmam lazım. Collision yaptıktan sonra altta render sekmesi altında açılan collision bölümünde bir tane collision seçmem lazım. Burada da çimenlerimizi atadığımız collision'ı seçiyoruz. İlk önce şunları bir ilk başta seçip pardon, tekrar seçiyorum. Ctrl'a Rotation and Scale dedim. Formasyonlarını doğrulayalım. Şimdi zeminimi tekrar seçiyorum. Yani buradaki plane'imi daha doğrusu. Collision dedikten sonra neredeydi? Şurada bir saniye. Vertex Group. Evet. Density kısmında da grubu seçtim. Bunları bir araya öbek gibi topladı. Tabi bunun ekseni farklı. Burada rotation'ı aktif hale getiriyorum. Rotation ayarında. Burada doğru ekseni bulmaya çalışıyorum. Bizim modelimiz için global Y ekseni doğru eksen. Tabi bunları bir araya getirdi. Şöyle şunun ayarında bir sıkıntı var. O hangisi bir bakalım. Şuradaki geometrileri bir kere kursöre taşıyalım. İlk önce objenin geometrilerini tek tek ayarlayalım. Bunu daha önceden yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Şöyle kursöre getiriyoruz. Pardon. Origin to geometry değil, origin to cursor demem lazım. Şöyle seçiyorum.
Hepsini bir ayarlayalım. Bir yerde bir sıkıntı var. Bunu diğer artık collision ayarlarından değiştireceğiz. Bir bakalım burada scale değerlerimiz, rotate değerlerimiz doğru mu? Doğru. O zaman collision ayarlarından değiştireceğiz. Eksenimi seçtim. Burada random olarak ayarlamam lazım bunları artık. Şöyle yapıyorum. Buradaki randomize kısmını değiştiriyorum. Daha sonra Page kısmı var. Bu işte yatıp şu front'tan bakalım. Sağa doğru ya da sola doğru eğim veriyor. Bu da random page kısmı. Bu hareketi random bir aralıkta yapıyor. Materyal görünüme gelelim arkadaşlar. Şöyle nasıl gözüküyor ona bir bakalım. Gayet karmaşık ve doğal gözüküyor. Şu niye burada kaldı onu çözemedim. Buradan emission değerinden seed kısmını değiştirseniz bunun varyasyonu değişecektir arkadaşlar. Tekrar sıfıra çekelim. Sıfır olunca bu aykırı bir çimenimiz var burada. Biz bunu bir yapalım. Front'tan bakıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir page kısmını ayarlayacağım. Gayet hoş duruyor. Sonra başka yapacağım bir şey kaldı mı? Render kısmından scale ayarlayabiliriz. Büyütüp küçültebiliriz bunları. Şimdilik böyle kalsın. Random scale yapsın. Şöyle fena durmuyor. Şimdi bir tane çim öbeği elde ettik. Shift D ile X ekseninde ben bunu kopyalıyorum yan yana. Burada ayarları tekrar değiştireceğim ama burada gördüğünüz gibi bu particle sisteme ait iki tane obje olduğunu gösteriyor bana. Birinci objem ve ikinci objem. Bu ikinci objeyi kopyaladıktan sonra eğer ben buradaki değişimi yaparsam buna da etkileyecektir. O yüzden buradaki numara sayısına bir kere tıklıyorum. Bu artık farklı bir particle sistem gibi davranacak.
Buradaki number sayısını değiştirebiliriz. Seed değerini aynı şekilde değiştiriyorum. Randomize'ı tekrardan değiştiriyorum. Şöyle front'tan bakayım. Şu seçim kısmını göstermesin arkadaşlar. Daha net görelim, o sarı parlaklık olmasın. Şurada gene bir aykırı çimenimiz var. Seed kısmını bir daha değiştirdim. O kayboldu. Şimdi bunların aynı görünmemesini istiyorum. Rotation kısmını bu şekilde ayarladım. Dediğim gibi render kısmına scale'ini ayarlayabilirsiniz. Random scale'ini değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde tekrar kopyalayarak bu değerleri tekrardan değiştireceğim. Bakın bunda yaptığım değişiklik ötekini etki ediyor gördüğünüz gibi. Sağ klikle iptal ettim. Şuradan tekrardan copy dedim. Şimdi değiştireceğim. Bunun değerini birazcık aşağı çekelim. Seed number 0 olun. Gene geliyor. Ondan kurtuluş yok galiba. 1, 2, 3 doğru mu? Seed number 4 diyeceğiz buna. Şöyle bakıyorum. Şu değerleri artık rastgele varyasyonlar oluşturacak şekilde değiştirmem lazım. Boyutunu değiştiriyorum arkadaşlar. Şu page kısmı birazcık daha az yatay olsun. Aynı şekilde x eksenini de kopyaladım. Particle sistemi kopyaladım. Birazcık arttırıyorum. Seed numarasını gene değiştiriyorum. Şunu böyle görmek hoşuma gitmiyor. Şöyle 7 yapalım. Birazcık açalım. Rotation'da randomize arttıralım. <clears throat> Zeminin altına doğru uzamış. O problem değil. Şuradaki çimenler.
Küçük hareketlerle şöyle yapalım. İlk ayarına geri döndürelim. Birazcık büyütüyorum. <clears throat> Çimenlerimiz neredeyse bitti sayılır arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.